Merhabalar, Ateş Ataseven ismim. Duygusal dayanıklılık ve psikolojik güvenlik ikisi de birbiriyle iç içe geçen iki konu aslında. Nasıl duygusal dayanıklı olabiliriz? Psikolojik olarak kendimizi nasıl güvende hissedebiliriz? Bunun insanın günlük hayatına yansımaları nasıl olabilir? Hangi günlük reçeteler, adımlar bunu sağlamaya hizmet eder? Bu konuşmada özellikle bu başlıklara yer vermeye çalışıyorum. Esneklik, esneyebilme, uyumlanabilme gücümüz insanın bin yıllardan beri sergileyebildiği bir güç. Bu gücü günlük hayatın koşturmacasına, yoğunluğuna nasıl adapte edebiliriz? Eğer bunun ipuçlarını, bunun nasıl aktığını merak ediyorsanız bir araya gelelim.